Sevgili Malatya Vuslat TV izleyicileri, tekrar sizlerle beraberiz. Ve başkanım kaldığı yerden devam etmesi için kısaca şeyden bahsediyorduk başkanım, yemle ilgili olan bölümden.
Evet.
Bu yemi nereden anlaşma yapacaksınız? Nasıl getireceksiniz? Dağıtma sistemi ve çiftçiye bu ne fayda sağlayacak? Çiftçiye fayda sağladığı takdirde tüketiciye nasıl bir faydası olacak?
Ya özellikle bizim inşallah yapacağımız anlaşmalar en önemlisi bazı yemlerde üreden dolayı döl verimi tutmama olayı var.
Evet, orada bir verim kaybı var diyorsunuz.
Biz
O verim kaybını önleyeceksiniz.
tabii çok ciddi, yani bir yerde yemin önce hayvanın yaşamsal değerlerini öldürmemesi lazım verdiğin yemin.
Evet.
Yani biz üretici birliği olarak birebir bunun üzerinde bunu çok önemsiyoruz. Çünkü ben de nihayetinde bir üreticiyim.
Evet.
Yani muhakkak her 14 ayda bir inekte buzağı almam gerekiyor ki o işletme kar etsin, rantılı çalışsın tabii.
Ayakta kalsın, kar etsin.
Biz en önemlisi yani bunu çok, kalite çok önemli. Yani eğer bir arpa şu anda yani piyasada satılan arpa 350 kilosu 360 liraysa, eğer yem bunda çok düşükse orada biraz düşünmek gerekiyor. Yani bir ton arpanın işte 7200 lira civarında olması, tabii Toprak Mahsulleri Ofisi'nde biz üreticilerimize gerçekten Tarım Bakanlığı'nın işte Toprak Mahsulleri Ofisi Genel Müdürü ve Sayın Cumhurbaşkanımızın desteğiyle 2 yıldır gerçekten eğer hayvanın tamamı kesilmemişse bu destekler biz üreticiler için çok önemli.
Evet. Evet.
Şu anda Toprak Mahsulleri Ofisi bu arpayı çiftçiye, tabii biz çiftçiye vermeseydi gerçekten bizim çiftçinin dayanacak gücü kalmaz. Çünkü ürettiği sütü istediği değere üretici satamıyor. Tüketici çok pahalıya bu sütü tüketiyor. Yani muhakkak bizim üretilen sütü önce soğuk zincire almamız gerekiyor. Ondan sonra da tüketiciyle ilgili de çalışmalarımız olacak inşallah. En azından Malatya'daki tüketicilerimizi direkt üreticiyle tüketiciyi bir arada, yani aracının olmadığı bir sistem oluşturacağız inşallah ileride. Tabi bu da işte zaman olsun, işte yerel belediyelerimiz desteğiyle olacak. Sadece bir sivil toplum kuruluşu da değil. Yani ziraat odalarımız bu işin içerisinde olmalı. Özellikle sahada özellikle çok emek sarf eden veteriner hekimlerimizle biz bir protokol da yapmıştık.
Evet.
2009-2010 yıllarında çok ciddi karşılık almıştık aslında. Veteriner hekim odasıyla yeniden görüştüm ben. Biz yine gerçekten küçük aile işletmesiyle ilgili her ailenin bir hekimi olsun, Yani her şeyi kayıt altına alalım. Onların özellikle biliyorsun Tarım Bakanlığı suni tohumlamadan doğan buzağıya 2 kat destek veriyor. Bu da veteriner hekimlerin bizatihi bütün işletmelere, o aile işletmelerine giden veteriner hekimlerimizin emeği var burada. Muhakkak bunu bir takip, bir kaydedip üreticinin gerçekten bir buzağıya 350 değil de 700 lira almasını sağlaması ile ilgili bir çalışmamız olacak. Eğer soğuk zincir olduğu takdirde tabii veteriner hekimlerimize oturup istişare edeceğiz. Biz onları çok önemsiyoruz. Gerçekten eğer biz hayvanımız hasta olmayacaksa koruyucu hekimlik olarak veteriner hekimlerin bilgisine, veteriner hekimlerin sahada üreticiyi bilgilendirmesiyle ilgili çok ciddi işler yapacağız. İşte bu halk eğitiminde vereceğimiz kurslarla inşallah süt toplama merkezi kurulan beldelere, ilçelere de inşallah Ziraat Bankamız pozitif ayrımcılık yapacak. Çünkü soğuk zincir kurulan yerlere daha rahat destek verecek. Üreticimiz devletimizin verdiği faizsiz kredilerden de faydalanacak. Ziraat Bankamız yem kredisi olarak 200 bin liraya kadar faizsiz kredi veriyor üreticilere. Muhakkak üreticiler bu devletimizin verdiği destekte de faydalansınlar. Kendi hayvanlarını yani gidip başka yerlerde işte 2 aylık 3 aylık yem alıyor. Belki 2 kat fazla para alıyorlar üretici ama Ziraat Bankamız gerçekten keseyi açmış üreticide bir sıkıntı yoksa zamanında borcunu ödemişse çok ciddi destekler var. Ben Ziraat Bankası müdürümüzle gittim, istişare ettim, görüştüm. Muhakkak bizler de sahada olduğumuz sürece inşallah çiftçilerin hepsini başa kart alıp hiç faizsiz olarak hayvanla inşallah yem yedirmesini sağlayacağız. Bir de soğuk zinciri kurduğumuz zaman veteriner hekimlerle yapacağımız protokolda çok ciddi istişare edip çok ciddi inşallah işler yapmayı düşünüyoruz.
Yani sütteki sağlıkta ne olacak? Otomatikmen takip edilmiş olacak.
Tabii hem şimdi hayvan varlığımız da yükseldikçe veteriner hekimlerimize daha çok çalışma alanı olacak.
Veteriner hekim kontrolünde olacak.
Yeni mezun olan veteriner hekimlerimize iş sahası aş olacak. Bu da hayvan varlığımızın, işte arazilerimizin bütün ekilmesi ve hayvan varlığımızın çoğalmasına bağlı.
Yani veteriner hekim arkadaşlarımızla birlikte çalıştığınız zaman sağlıklı doğumlar, sağlıklı verim, sağlıklı süt ve bunun yanı sıra zaten bildiğim kadarıyla, yanlışım varsa düzeltin lütfen. Bildiğim kadarıyla bir işletmedeki en büyük kazanç yavru. Yani süt o işletmenin giderlerini karşıladığı zaman yavru eğer çiftçimize kalabiliyorsa en büyük karı orada.
İşte o da sahadaki veteriner hekimler çok önemli. Yani bizim muhakkak koordineli bir arada birlikte hizmet yarışımını yapmamız gerekiyor. Veteriner hekimler çok değerli burada. İşte veteriner hekimleri de Birlikte çalışırsak üreticinin kazancı daha çok olacak. Muhakkak işte 14 ayda bir muhakkak bir buzağı vermesi lazım bir ineğin.
Evet.
Buzağı aldığı zaman işte o buzağı işletmenin karı olacak inşallah. Tabii biz eğer ekilmeyen arazilerimizi ektiğimiz takdirde sütte de para kazanacağız inşallah. Eğer soğuk zincir kurulursa sadece buzağı değil, sütte de para kazanacak üreticimiz inşallah.
Şimdi başkanım, yani yemde aracıyı çıkardığınız zaman ne yapacak? Çiftçi kazanıyor.
Tabii.
Sütte de aracıyı çıkardığınız zaman vatandaş kazanacak.
Aynen. Hem üretici hem tüketici.
Ekonomi kazanacak, maliye kazanacak.
Tabii hem maliye kazanacak, devletimiz kazanacak.
Devlet kazanacak, devletin kasasına girecek.
Yani vergilerin daha fazlasını üreticinin vergisiyle geri alacak. Kayıt altına alındığı zaman.
Yani başkanım sokakta
Yani ülkem nihayetinde ülkemiz çok önemli. Çünkü ülke olmadan bizim yaşama imkanımız yok. Vatan olmadan can olmaz. Önce muhakkak ülkemiz ekonomik olarak çok güçlü olması lazım.
önce vatan.
O da bizim her ürettiğimiz ürünü kayıt altına alarak ülkemizi güçlü hale getirmemiz gerekiyor.
Yani bugün tarım ve hayvancılıkta en önemli şeyler neler? Çiftçinin rahat etmesi. Çiftçinin yaptığı işten kar etmesi. Çiftçi yaptığı işten kar edemezse ne yapacak? Terk edecek. Terk ettiği zaman bir tarım ülkesi olarak bizim tarımımız ne olacak? Zayıflayacak. Ve dışa bağımlı duruma geleceğiz. Ve bugün bizim üretmiş olduğumuz sütü pahalandıran kişiler olarak aracıları söyleyebilir miyiz?
Tabii tabii aracılar da yani üreticiye bir faydası yok.
Yani burada üreticimiz suçlu değil yani.
Tüketiciye de değil.
Evet.
Üreticimiz gerçekten yani süt inekçiliği çok zor bir iş. Çok emek sarf eden, yani bir evladın nasıl bir çocuk yetiştirirsin, inek o kadar itinalı sağman yoksa hemen meme kör olur, meme mastis olur, o inek elden deformalı çıkar. Ama yani bir evladından daha yani bunu ön plana çıkarmak değil, yani küçük aile işletmeleriyle ilgili bunu bahsediyorum. Bazı işletmeler de hiç yani dünyada tarım ve hayvancılık ayakta tutan küçük aile işletmeleri. İnşallah 2023 yılında da Tarım Bakanımız ciddi destekler verecek küçük aile işletmesine.
Evet.
Yani aile işletmesini muhakkak desteklenmesi gerekiyor.
Yani bu aile işletmesi derken bireysel hayvancılığa da destek vereceğiz yani.
Tabii tabii bireysel hayvancılığa destek. Yani küçük aile işletmesi bugüne kadar tarımı, hayvancılığı ayakta tutan onlar. Elleri nasırlı Ayşe teyzem, Hüseyin amcam bunu ayakta tutuyor. Ve biz bugüne kadar onları gerçekten ihmal ettik.
Evet.
İnşallah bu yeni bakanımız da gerçekten bir öğretim görevlisi. Bence yani işin içerisinden geliyor. Bunu daha iyi yapacağını düşünüyorum. Bence bizim üreticiler için de, birlikler için de bir şans bakanımız. İnşallah önümüzdeki süreçte aile çiftçisi desteklenir. Çünkü aile çiftçisi bunu üretmek zorunda. Başka yapacağı bir işi yok, çaresi yok, gidecek bir yeri yok. Ama büyük işletme Olsun amenna, ben büyük işletmeleri de çok önemsiyorum. Ama bir gün zarar ettiği zaman işletmesine kilidi vuruyor gidiyor hemen.
Evet.
O da ülke ekonomisine çok zarar veriyor. Bir anda büyük bir işletmenin gitmesi ne demek? Yani sütün bir anda fiyatlarının yükselmesi demek. Avrupa'da yani büyük işletmeler o kadar destek de verilmiyor. Yani yüzbaşı geçmiyor. Yani bizim de muhakkak biz demiyoruz yani büyükler desteklenmesin. Büyük de olsun ama muhakkak aile çiftçisi de çok güçlü olsun ki tekelleşme olmasın, tekel olayına gitmesin. Hiç kimse kendini başına buyruk ben olmasam bu iş olmaz demesin. Yani küçük aile işletmeci bu dengeyi kuruyor ben.
Evet.
Ben de bir küçük aile işletmesi olarak bu işin içerisindeyim. Yani küçük aile işletmesi inşallah yeni şeyde çok ciddi destekler verileceğini söylüyor. Bunda biz birlikler olarak altyapısını oluşturacağız. Onların eğitim, sertifika, belge alması yönünde de biz Malatya İli Süt Üreticileri Birliği olarak ve Malatya'daki bütün birlikler olarak bu işi el birliği, güç birliği yapıp küçük aile işletmesini daha ileriye götürebilmemiz için önce soğuk zincir muhakkak kurulması lazım. Yani işletme, küçük aile işletmesi büyüyecekse ürettiği sütü istediği zaman pazarla ilgili hiçbir sorunun olmaması gerekiyor.
Evet. <clears throat> Şimdi başkanım, yani sahip çıkmadığımız zaman küçük aile işletmelerine veyahut da bireysel hayvancılık yapan vatandaşlarımıza sahip çıkmadığımız zaman ne olacak? Bunlar tek tek bırakacaklar. Öyle değil mi? Aynen bugün çarşı esnafımıza, bakkalımıza, manavımıza sahip çıkmayıp da marketlerin tekeline girmiş olduğumuz şu durum gibi.
Tabii tabii yani
Yarın öbürlerine de girersek diyorsunuz, istedikleri fiyatı koyacaklar, istedikleri şekilde de satış yapacaklar.
tabii tabii tabii.
Ondan sonra çığlık kiminki? Tüketicininki.
Tabii, biz bu tekeli kırmasak yani bu üretici de bizim, yani sanayici de bizim ama biz burada koordineli, hiç kimseyi ezmeden, kimsenin hakkını gasp etmeden sanayici de kazanmalı, üretici güçlü olmalı ki o ürünü sanayiye götürebilsin. Yani bunun için çok ciddi desteklere ihtiyaç var. Tabii üreticinin de kendi emeğine sahip çıkması gerekiyor burada. Yani üretici muhakkak birlik olması gerekiyor. Yani hiçbir mecburiyet olmasa muhakkak bir araya gelip birlikte mücadele etmek gerekiyor.
Evet.
Yani birliğin amacı bir arada olmak.
Yani
Yani bir aile dağıldığı zaman ne olur? Ülke de dağılır.
biter. Ülkeler.
Yani aile çok önemli. Bizim birlikler de bir aile gibidir aslında. Biz bir aileyiz üreticiler olarak. Muhakkak kendi birliğine, sivil toplum kuruluşuna sahip çıkıp hep beraber mücadele edip Haklarımızda yani biz işte demokratik haklarımız ve bakanlığımızın verdiği bütün hakları Malatya'mıza getirebiliriz. Bu da bir bireysel bir üreticinin bunu yapma imkanı yok. Ama biz üretici birliği olarak bizim eksiklerimiz tabii ki olabilir. Muhakkak üretici bizi eleştirmeli, birliğine gelmeli, yeri geldiği zaman hesap sorabilmeli. Yani olumlu eleştiride yani birliği çalıştıracak, birliğin işte çiftçinin önünü açacak eleştirilerde muhakkak üretici bulunmalı.
Kesinlikle. Evet.
Birliğini de yalnız bırakmamalı. Devamlı yanında olmalı. Bu işin
Ama halkımız da hem birliklerimizi hem üreticilerimizi göz arkası etmeden market zincirlerine teslim olmadan esnafını da destekleyecek, bakkalını da destekleyecek, çiftçisini de destekleyecek, yerel üretimini destekleyecek ki olduğu yerde fiyatlar yükselmesin diye.
tabii tabii. Tabii tabii.
Ben öyle düşünüyorum şahsım olarak. Bilmiyorum, yanlışım var mı başkanım?
Zaten şu anda gerçekten Allah bütün nimeti bize vermiş. Biz farkında değiliz. Ben bir İsveç'e 15 gün eğitime gitmiştim. Orada bir İsveçli bana demiş ki sizin neyiniz var?
Hı.
Ben dedim sizin neyiniz var? Dedi bizim işte bir şu işte reklam olma araç ismini vermiş. Bizim iki tane işte ürettiğimiz araç var. Dedim gerçekten yani sıkıntıya düştüğü zaman yiyebilir misiniz bu araçları?
Hayır.
İmkanı yok. Çünkü güneş yok. Çoğu zaman gece olmuyor, gündüz karışıyor, 6 ay değişik.
Tarım bitik yani orada.
Tabii yani bir buğdayı kurutma imkanları yok. Otu dahi yoncayı kurutma imkanları yok. Hep silaj olarak paket gittiğim her işletmede silaj olarak paketleyip hayvana yediriyorlar.
Evet. Hı hı.
Ben dedim ki bizim bir ilçemizi ben saysam Allah bütün nimetleri bize vermiş. Ama biz bunun farkında değiliz. Aslında bir dünyayı gezip görsek tamam Avrupa'nın çok ileride olduklarını zannediyorlar ama öyle bir şey yok. Gerçekten orada tamam işte yağmur fazla yağıyor ama işte gıda ile ilgili, gıdaya ulaşımla ilgili çok sorunlar yaşıyor Avrupa. Şu anda biz dünyanın eğer gıda, hayvancılık üretimi elimize alırsak, devamlı üretirsek biz yani her tarafı yönetebilecek.
İthalat yapacağımıza ihracat yaparız diyorsunuz yani.
Tabii tabii. Tabii tabii. Yani biz bu gücü hep birlikte yani çalışmamız gerekiyor. Mesela önce kırsalda %75'lik bir nüfus varken şu anda neredeyse %85'lik şehirde nüfus var ve köylerde belki yaz işte kışın %5'lere düşüyor. Neden biz bu?
Ondan da az.
Tabii belki daha az yani %5'in de altında ama biz gerçekten kırsalı yani arazilerimizi toprakla iç içe olmamız gerekiyor, üretmemiz gerekiyor. Hem kendimiz için hem neslimiz için üretmemiz gerekiyor. Eğer biz üretmezsek yarın bir yere muhtaç olursak kimse bize bir lokma bir şey vermez. Kimse bize bir şey vermez. Muhakkak bizim Tarım ve hayvancılıkta yani bizim üretim özgürlüğümüzün olması gerekiyor. Her şeyi üretebilmeliyiz.
Üretime gelmişken süremiz de azalıyor başkanım. Şimdi kaba yem üretiminde Malatya sıkıntı çekiyoruz diyorlar. Sulama hususunda çok sıkıntımız var. Su olmadığı için kaba yem üretemiyoruz diyor. Bunun akabinde belli bölgelerimizde çok güzel kaba yem üretilmesi gerekirken sulamada sıkıntı çekildiği için hayvanlara ne yapıyor? Kaba yemde yüksek fiyatlarla girdi olarak yansıyor.
Tabii şu anda ben Orduz'da oturuyorum.
Evet.
Orduz'da önce 9 muhtarlıktı. İşte belde olduğu için. İşte Elma Suyu, o zamanki eski ismiyle Elma Suyu muhtarlığımız var. İmarla ilgili bir imar çalışması yapıldı.
Evet.
İmardan dolayı 2022 yılındaki oradaki yaşayan üreticilerimiz çok büyük sıkıntılar çekti. Çünkü emek sarf etmiş, ağaç ekmişler. İşte şu anda suyla ilgili 3 tane su veriyor. Ağaçlar neredeyse kuruyacaklar. Çok emek sarf etmişler oraya. Onunla ilgili ben bizzat onlarla gittik, istişare ettik. 2023 yılında elma suyuna su verilmeyeceği söylüyor. Derme önce Orduzu sulamasına sulanıyordu.
Sulama barajından
Ondan sonra belde olduktan sonra bir dönem Derme Sulama Birliği'nde orası sulanıyordu.
idare edildi.
Tahmini orada 1200 dönüm arazimiz var. Bunun işte 70 dönümü, 80 dönümü imara girmemiş. O birleri hepsi imara girmiş.
Yani oradaki arazilerde istenirse kaba yem üretimi sağlanabilir mi başkanım?
Tabii kaba yem üretimi de var. Özellikle kayısı üreticisi de burada var.
Evet.
Yani benim üyem işte kayısı var, işte hayvancılık besliyor, bunu gübresini, tabii gübresini götürüp kullanıyor.
Ha, ortak üretim yani.
Tabii bununla ilgili ben sayın vekilimize de bir mesaj atmıştım. İşte ablamız inşallah bu işi çözer, üreticinin işini. Yani ağaç ekmiş, tamam imara girmiş ama imarla ilgili hiçbir çalışma yok, yol açması yok, altyapı çalışması bitmemiş. Ve 2023 yılında Elmasuyu'da yaşayan üreticilerimizin o emeğini, çünkü bir kendileri kendi yaşlarıyla yani emek sarf etmiş, ağacı büyütmüşler ve bu ağacı 2023'te su vermeyeceğini söylüyorlar. Tabi Orduz'da bir de sulama kooperatifimiz var. Orduzu il sınırları içerisinde olan kooperatifimize de bu işi çözmesi ya kooperatif çözecek ya Derme Sulama Birliği çözecek muhakkak. Oradaki üreticilerimizi mağdur etmesinler. Yani gerçekten ağaçı nasıl kurutursun ya, bunlar emeği var. Belki 10 sene sonra yollar açılacak. Yani bu ağaçları kurutmaya terk edebilir misin?
Hayır canım, öyle şey olur mu?
Yani oradaki üreticilerimiz gerçekten çok ciddi sıkıntılar çekiyor.
Milli kaybolur o zaman.
Ben inanıyorum ya Derme Sulama Birliği bu işi çözecek veya bizim Orduz'da Sulama Kooperatifi, eski Orduzu Belde Başkanımız oranın başkanı.
elini bir an önce atıp oradaki üreticilerimizin mağduriyetini inşallah gidereceğini düşünüyoruz. Burada siyasilerimize de seslenmek istiyorum. Çünkü yani bu üreticilerle gittik, istişare ettik. Gerçekten o kadar emek sarf etmişler. Bir ömür sarf etmişler. Yani bunun heba olmasını istemiyorlar. Tamam, belediyemizin, devletimizin yaptığı çalışmalara da karşı çıkmıyorlar. Bir şey demiyorlar ama biz ağacımızı kurutmak istemiyoruz diyorlar. Yani bize 2023 yılında bize su teminiyle ilgili işimizi çözsünler diyorlar. Yani inşallah burada siyasilerimiz bu işi çözer. Ordu'da da bir kooperatifimiz var. Tabii üreticilerimiz gitsinler, başkanımızla görüşsünler. İnşallah Orduzu sınırları içerisinde olan kooperatif bu işi gidermesi gerekiyor aslında. Onlar 2023 yılında bu su işinizi ben halledeceğim demesi gerekiyor.
İnşallah hallolur. Yetiştiricimiz de kaba yemini de bahçesinde bağını da birlikte yetiştirebilirler. Aynı sıkıntı diğer il ve ilçeler, yani diğer ilçelerimizde de mevcut. Çünkü adam izahat yapmak istediği zaman diyor ki ben kaba yemi dışarıdan alıyorum. Benim suyum yetmiyor. Arazimi ekemiyorum. İşte burada tabii biraz önceki bahsettiğimiz birliklerin beraber hareket etmesi bu sorunları da ortadan kaldıracağını zannediyorum.
Tabii tabii tabii. Bir de tabii biz üretici olarak da suyumuzu israf etmememiz gerekiyor. Yani gerçekten bizlerin de çok bu işin içerisinde dikkat etmemiz gerekiyor. Suya çok ihtiyaç var. Suyu israf etmeden ne yapacaksak, ekeceksek, biçecekse de suyu israf etmeden birliklerimize de yardımcı olarak yani hep birlikte su değerlerimize sahip çıkmamız gerekiyor. Gerçekten yani biz yarı kurak bir ülkede yaşıyoruz. Suyu erişimi, su bizim için çok değerli aslında. Bütün üreticilere de burada seslenmek istiyorum. Gerçekten devletimizin işte üretici birlikleri olsun, sulama birliklerinin olsun hepsine yardımcı olmaları gerekiyor. Yani bireysel olsa da kendini değil, toplumun kalkınmasını birlikte kalkınmayı düşünmesi lazım. Bireysel olarak kimse kimsenin hakkını gasp etmeden, birbirine saygı duyarak, birbirine yardımcı olarak birlikte kalkınma olursa Allah'ın da rahmeti bunun üzerine olur. Bu toplum daha çok ileriye gider.
Tarımın ana can damarı su. Yani bugün hayvan sulamada da su, bitki yetiştirmede de su, yem hububatlarını yetiştirmekte de nedir? Ana temel sudan geliyor.
Tabii tabii suyu israf etmeden kullanmamız gerekiyor.
Ama Malatya'da zannediyorum büyük ölçüde zaten tarımsal alanda sulama sorunu herhalde çekilmiyor şu anda diğer illere göre. Pek fazla sıkıntı olmadı.
Çekilmiyor.
Bu da tabii sıkıntı çekildiği zaman ne oluyor? Bu da üreticiye yansıyor.
Tabii tabii.
Üreticinin maliyetini yükseltiyor. Maliyet yükselince ne oluyor? Tekrar bu tüketiciye de aynı maliyet olarak yansıyor.
Yani inşallah biz birbirimizin haklarını düşünürsek Rabbim de bize bol bol rahmet verir. Suyla ilgili sıkıntı yaşam. O da bizim dayanışmamıza bağlı. Eğer biz bir olursak, birlikte olursak, birbirimizin hakkını adil olarak kendi nefsimizde düşündüğümüz şey kardeşimiz için de toplumumuz için düşünürsek Allah'ın rahmeti bütün üreticilerin üzerine olacak. Ama yok ben 10 tane su bahçeme vereyim, komşum 2 tane vermiş, hiç umurumda değil dersek yani Allah bize rahmet etmez zaten. Ama biz bir olursa Allah'ın rahmeti üzerimize olur. Muhakkak bizim birlik beraberlik içerisinde bu işleri yapmamız lazım. Tabi burada en son bir şeye daha değineceğim. Mesela gerçekten Battalgazi Belediye'mizde bir veteriner hekim var. Sahayı iyi bilen, hayvancılığı iyi bilen, artı encümenler var. Bizzat veteriner hekim geçmişte işte Malatya Süt Üreticileri Birliği olarak protokol yaptığımız her ailenin bir hekim projesi içerisinde yer alan veteriner hekimimiz encümenler de var. Ben bunlarda da çok ciddi atılım bekliyorum. Yani sahayı gerçekten iyi biliyorlar. Muhakkak bizlere destek olacağını da ben iyi biliyorum. İnşallah onların da desteğiyle hem kendi meslektaşlarıyla ilgili meslektaşlarının önünü açmış olur. Yeni mezunlara da iş alanı açmış olurlar. Bunun için de ben çok destek olacaklarını düşünüyorum. Destek oluyorlar da zaten. İnşallah bundan sonra daha fazla destek olmalarını ve sahayı iyi bildikleri için belki bize önerileri de olur. Biz istişare ederek Malatya'mızla ilgili her türlü işleri yapmayı düşünüyoruz. Ben burada Vuslat TV'ye teşekkür ediyorum Malatya'daki üreticiler adına.
Evet sevgili izleyicilerimiz, başkanımız sorunlarını, bu sorunların çözümlerini ve üreticiden tüketiciye nasıl süt ve süt ürünlerini aktaracaklarını bize güzel bir şekilde açıkladılar. Ve ileriye yönelik, inşallah ileriye yönelik bütün birlikleri Vuslat TV, Malatya Vuslat TV ve Tarım ve Hayvancılığın Sesi programı bütün birliklerimizi bir araya getirerek Malatya'da örnek bir oluşumu sağlamaya çalışıyoruz. Halkımıza daha güzel, daha temiz, daha ucuza tarım ürünlerinden faydalanmaları için imkanlar oluşturmaya çalışıyoruz. Bu meyanda sizlerden, tüketici kardeşlerimizden, halkımızdan, milletimizden Ne yapacağız? Destek bekleyeceğiz. Kimi destekleyeceğiz? Yerel üreticilerimizi. Ve Malatya olarak yeni bir şeye adım atmak istiyoruz. Yeni bir şeye dikkat çekmek istiyoruz. Türkiye çapında biz tarım ülkesiyiz. Türkiye çapındaki tarımımızı canlandırarak bütün Türk milletini bu oluşumdan faydalandırıp sıkıntıları ortadan kaldırmak için Malatya Vuslat TV ekranlarından bir ateş yakmaya çalışıyoruz. İnşallah başarıya kavuşacağız. Ki diğer illerimizdeki bazı televizyon kanallarımızda artık yavaş yavaş bu işlere iştirak etmeye başladılar ve aynı yayınları ve aynı programları yapmaya başladılar. İnşallah hep birlikte, hep bir ağızdan ülkemizi kalkındırma adına ne yapacağız? Tarım ve hayvancılığımızı destekleyerek tarım ve hayvancılıktan elde etmiş olduğumuz gelirle de diğer sanayilerimizi destekleyerek ülke ekonomisine fayda sağlamaya çalışacağız efendim. Bizle beraber olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Ayrıyeten başkanımın iştirak etmesinden dolayı da başkanıma huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Bir başka Tarım ve Hayvancılığın Sesi programında tekrar birlikte olmak üzere. Hoşça kalın efendim.